Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Piggy Book 1 Chapter 3'deki galeri haritasındaki sayfa parçalarının nerelerde bulunduğunu göstereceğim.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think I wanna stop it now, 'cause baby, our love is gonna burn it down. Burn it down. One spark, I feel lightning blazing up through the darkest nights. Hold your breath, babe, the smoke is climbing. But kiss me now and we'll be alright. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground.
Evet gençler, sayfa parçaları bu şekilde bulunuyordu. Şimdi page kısmından Book 1'a gelip buradan oklarla birlikte Chapter 3'e gelerek bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere bu sayfanın çevirisini yapacağım. Sanırım aldığım benzin bidonu neredeyse bomboştu. Çünkü çok kısa süre içerisinde yolda kaldık. Daha da kötüsü şehrin tam da ortasında kaldık. Birkaç enfekte, Doggy onlara böyle diyor, aracımızın etrafını sardı. Biz de olabildiğince hızlı bir şekilde en yakın binaya, galeriye gittik. Buraya en son geçen ay bir hırsızlık soruşturması için gelmiştim. Bina çok yıpranmış görünüyordu. Binanın girişini kapattıktan hemen sonra içeride de bir enfekte olduğunu gördük. Önceleri çok sakin olan bu yerin şimdileri böyle kaotik olması çok garip. Zaten galerileri hiç sevmediğini Doggy de söylüyor. Evet gençler, çevirisi de bu şekildeydi. Sayfayı görüyorsunuz. Bu arada şunu aklınızda bulunun. Bir sonraki sayfayı açabilmek için bir önceki sayfanın bütün notlarını toplamanız gerekiyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.